This is Sparta!
Uzun bir süre sonra herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Street Roleplay'deyiz. Tekrardan efendim. Street Roleplay bugün de 95 kişi. Açıklama kısmına Discord'unu ve IP adresini koyacağım. Street Roleplay'de biliyorsunuz en son Matador'u arkadaşlar katletmiştik. Matador'un kafasına böyle takır tukur sıkmıştık abi. Sonra tabii ne oldu? Dışarı çıktığımız anda elimizden silahımız alındı. Jandarmadan atıldık. Bakın F3'ümüzde herhangi bir birlikte bulunmuyorsunuz falan. Jandarmadan atıldık. Sonra ne oldu? Skin gitti baba, neymiş, takım elbiseli içeri giremezmişim. Sonra bir siyah eşofman falan çözdü, bizim şey vardı mahallede arkadaş. Bize evden bir şeyler falan getirdi, neyse. Araba var falan, vergi borcuna falan girdi derken 3,5-4 ay oldu. Hala hapisteyiz, bakalım ne olacak, hala mahkeme işlemi falan devam ediyor derken. Şimdi bugün Avludayız. Biraz sonra büyük ihtimalle şey bitecek. Bizim kardeşimiz Akın Taskın da burada. Biraz role falan girelim. Sonrasında zaten sinematik olarak izlediğiniz için videoyu kapatırım büyük ihtimalle yakın bir süre sonra. Şimdiden izleyen, izlemeyen, destek olup olmayan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler dilerim. Türmeye devam. Ay Akın, tüttürmeye devam. İşimiz bu Taha. Sen ne biliyorsun? Arkada Cihan'ı öldürmüşler. Duydun mu? Bizim arkadaş vardı arkadaşlar. Cihan, Akın Cihan'la yakındı biraz. Ondan sonra o üzülmüş büyük ihtimalle. Onlar şu an triplerde olabilir biraz. Durumlara bakacağız. Hırslanmıştır büyük ihtimalle. Onları öldüreceğim ama diyordur. Adamlar orada satılık Megan falan yazıyor arkadaşlar ya. Of, Megan falan alasım çok var da. Şu hapisten çıkak var ya, yemin ediyorum yapmadıklarımın en iyisini yapacağım. Duydum da biraz hak etti ya, çok konuşuyordu ama intikamını alırım, problem değil. Alırız. Alırız. Destekçinim bu yolda. Bana karşı gelemiyorlar biliyorsun. Evet ama bir problemimiz var. Evet ama bir problemimiz var. Matador adamları vurduğumda ölmeyen adamları hastanedeydi. Şimdi bu hapishaneye sevk edileceği bilgisini aldım. Kan gölüne dönecek anlayacağım. Gülümsedi abi. Biz de gülümsedik kan gölüne dönecekten sonra. Bakalım ne yazacak. Bu arada gençler, siz de seriyi beğeniyorsanız bir like, bir yorum atmayı unutmayın. Ne de olsa sizler için çektiğimiz bir bölüm bu. Sizler zevk alıyorsanız ben de devamını çekiyorum. Çünkü güzel izlenmeler gelmişti son bölümlere. Bu da beni mutlu etti haliyle. İyi haber desene Taha. Geldikleri zaman güzel bir karşılama yapacağım onlara. Sana güveniyorum. Güveniyorum. Sana güveniyorum. Burada fazla kimse yok biliyorsun yazdım. Bir orduyu tek başıma çökerttim ama silah tecrübem yakın dövüşte geçerli olmuyor yazdık. Bakalım ne yazacak. Bu arada slash koddan da kodu 3'ü seçersem benim gözüme daha güzel bir hitap ediyor abi, vallahi bilmiyorum ama. Bir de radar kapa yapalım. Neden? Şimdi şöyle radar kapat yap ya, şöyle ekran bize kalsın abicim. Ben de bir sigara yakayım beyler, şöyle izniniz olursa eğer. Sırtını bana yasladığın sürece başına hiçbir şey gelmez Taha. Emin olabilirsin. Eyvallah dostum. Eyvallah dostum. Bu iyiliğini unutmayacağım. Eyvallah dostum dedik. Göz kırptık. Senin silah tecrübeni biliyorum ve bunu da vakti geldiği an kullanacağım. Demek ki ufak tefek planlar yapıyorsun Akın Taskin. Helal sana. Her zaman her yerde. Şimdi şu torbacıyı söylesek mi? Buraya gelmeden önce torbacı vardı çünkü. Torbacı da burada torba işlerini Akın döndürüyor. Akın'dan habersiz kimsenin torba satmaya da de yok. Niyeti de yok. Satarlarsa da öleceklerini biliyorlar. Şimdi söylersem büyük ihtimalle sonra o adamı katledecekler. Katledecekler büyük ihtimalle ama. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim ama ben sana bir şey söylemem. Ne oldu ha, niye durgunlaştın? Ne oldu ha, niye durgunlaştın? Sana bir şey söylemem gerekiyor dedim ben de arkadaşlar. Evet dinliyorum. Kaan jandarmayla anlaşıp kendi yöntemleriyle hapsatmaya başlamış. Kendisini Severdim. Ama kurallara uyması gerekiyordu. Ah, dönemin hızlı gençleri arkamdan iş çevirmeyi çok severler. Ne olacak şimdi? Hangi adamını gönderecek? Çok merak ediyorum. Sigaramızı tüttürürken hapishanenin avlusunda az bir dakikamız da kaldı abi. 21.51 geçiyor. 22'de 22.00'da tahminen bizim süre bitiyor abi, avlu süresi. Sessizce cezasını ben vereceğim. Akşam tuvalete girme sakın Taha. Abicim tuvaletim gelirse, sıçam gelirse ne yapacağım? Şaka yaptım tabii. Tabii ki kolay gelsin deyip gülümsedik. Bir bakmışsın sabah kafası yerde, etraf kan yuvası. Aman diyeyim bak, jandarmalar dolaşıyor şurada. <laughs> Şak diye alnının çatından böyle pak vuruyorlarmış. Bir de jandarmayla anlaşmış. Gerçekten salak bir çocuk. Ah, kimseye güven olmuyor. Hiç kimseye. Ben kaçıyorum. Ben yine de senin adamlara söyle dikkatli olsunlar. Ben kaçıyorum. Sen yine de senin adamlara söyle dikkatli olsunlar. Şöyle sigarayı da bitti ama amına. Artık sömürdük, atak şunu yere. Tamam tamam, bir şey olursa ben buradayım biliyorsun. Eyvallah. Eyvallah yazalım ya da biliyorum yazıyorum da. Eyvallah. Arkadaştan topa varatana keşmeke dara da dara da daykata daykata torbanata ora to do to da. <laughs> Adam oradan bağırıyor. Remzi çayım nerede? Kameralar falan var abi. Buradan firar etmeye bölümüne geldiğimiz zaman nasıl firar edeceğiz? Nasıl eğlenceli olacak çok merak ediyorum abi. Sizler bölümümüzü tekrardan diyorum. Beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet.